Sola inen yok. İsterseniz gelin sola.
Sola geliyorum. Buraya iki kişi geldi.
Kafadan ölmeyelim, gelin. Gelen yok değil mi bizim buraya?
Buraya yok. Arkamızdaki evlere in oldu. Nerede çanta?
Çanta bir var.
Orada yanında.
Tamam.
Arkamızdan geldiğimiz yönden adam geliyor. Göstermedim, gösterme kendini. Büyük kayada önümüzde. İki kişi. Oo. Tamam, o öldü, onu kurtaramaz.
Bir tane
Onun için uğraşma. Arkamız sızıyor bize.
sıkan
Arka bende, arkamız sızıyor bize.
sola geçiyor.
Arka temiz. Ya abi buradaki adamlar hiç boş sıkmıyor ha.
Alan sınırında bekleyelim ya.
Düşersem ağlarım alana.
C4 attım o tarafa, gitmeyin.
Bitti değil mi orası?
Biri daha bayıldı. Sen de vurduysan bitti. Bak bunlar ne çabuk arkadan geldi, gördün değil mi kanka?
Aynen.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Saliseyle kurtardım. Enerji içeceğim olmasa düşüyorum alana.
Mermi yok işte ya.
Kaç? A556 mı atayım?
556 at bari ya.
7.62 biraz atayım Cihan ben sana. Bende de çok az.
Bir dakika.
Ha.
Şu alan dışı gelecekleri bir sokmayalım.
Abi sağdan sağdan iki kişi.
Sağ.
İşaret.
Ah be.
Ya.
Allah Allah. Bir adam göremiyoruz.
O kilim geldi.
Arka sıkıyor, arka sıkıyor. 105.
105 mi? Oraya geliyorum dur.
Ya. Ya sağdan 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 başkası sıkıyor. Evlerin tarafından. Beni tutamadım. Kim?
Alandayız ya, tutar. Alana iki yapmışız. Adamı gördüm. Gördüm adamı.
Dışı çıktı kayaya o da. Beni düşüren.
Bir tane de onun arkasından çıkıyor. Ona arkalı galiba. Seni düşüren.
Gel kanka benle. Gel benle. Yalnız şu solumuz da var bak.
Sol tepe var. Sol tepe var hemen.
Tamam o var da onlar arkayla uğraşıyor.
Sıkma
Onlar arkayla uğraşıyor. Biz alana girelim.
Ha, pardon.
sıkma da girelim hemen.
Yakın bu.
Baya yakın var.
Arkamız. Tamam.
İki kişi var burada. Ben tutuyorum burayı.
Şimdi onlar alana girecek. Onlar düşünsün. Sadece şu arka tepemiz beni endişelendiriyor.
İki kişi var. Ayrı ayrı yerlerde. Ben tutuyorum burayı. Siz girin alana.
Gel gel Beyto arkaya geçelim. Gio sen tut arkayı.
İki body yedi.
Yok, tutamıyorum. Yer değiştirdiler.
İki body yedi.
Tepe sıkıyor birazdan.
Geliyorum. Yer değiştir.
Can basıyordur o. İki body yedi o benden.
Bir daha gelebilirsem şu taşa çok güzel olacak.
Yerim çok iyi bak. Aa, arada adam. Arada adam.
Tamam, ben buradayım.
Çok iyi. Şimdi şu arka gelen arkaları alacağız.
Onlar bir çıkmadı ya. Onlar başkası çatıştılar.
Şu tepeyi bırakmamamız lazım, etrafı sarıp.
Abi kaç kişi kaldı? 7 kişi kaldı zaten. Hepsi sol tarafımızda. Arkamız var mı bilmiyorum. Var.
Şu kayada iki kişi var. Ben kayaya bakıyorum, siz önümüze bakın. Ben alan dışına bakıyorum.
Arkamızda mı?
Ben alan dışına bakıyorum, siz Beyton'un baktığı yere bakın.
205'te.
Evet, ona baktı yani. Tamam.
Adam önümdeki kayada.
Şu arkadakiler ne oldu senin hani arkaya bakıyorum dediğin?
Onlar öldü gibi ya. Beto sağ mı solun mu kanka?
Vallahi bir kişi gördüm, şu mağaranın oradaydı. Ha, mağaranın oradaki kaya, büyük kayada.
Tamam.
Varsa molotof bomba at.
Yok.
Kayanın arkasında. Yakın sağdaki 220'deki. Solda evlere iki kişi koştu. Sola da pek gösterme.
Bak şu dağda iki kişi var. Tamam mı? İki kişi de alan dışında. Adam kurtuldu ya.
Ben şu sağ kayaya bir geçsem var ya. Bu adam alttan dolanmasın. Doğru.
Sağa ben bakıyorum. Sola da kesiyorum. Evlerde 2-3 kişi var yalnız gördüm. Ha, yok yok, kayada gösteriyor kendini.
Sağlı inin, sağlı inin. Bütün adamlar solda. Sağlı inin.
O zaman bu adamı araştırıyoruz. Abi önündeki taşta adam var. Ya sıkın bana vurmasın bir tane daha.
Gio. Geliyor, geliyorsun değil mi?
Geleceğim.
Kafayı zaten sıktım ya.
Şu kayada bir tanesi. Cihan abi yerim çok güzel.
Bana ufak ufak info verin şimdi.
Ya ping giriyor.
Bana doğru gelin, bana doğru. Ya da siz oradan sıkın.
Boost var mı? Bir tane salsana.
Gio nereye sıkıyorsunuz?
Abi şuraya. Attım.
İki kişi. Açıkta koşuyor biri.
Can abi sen pozisyonunu bozma. Beto al boostunu.
Biri öldü onların.
Bir sessizlik alayım kanka.
Parlayalım. Gel gel gel.
Bir kişi kaldı zaten. Bir kişi kaldı.
Boost yok. Ha, sen sola geç. Ben ortadayım.
Ah vuruyordum abi.
Hadi güle güle. Bu kadar basit kanka.
İki kill var.
6.
Tamam.